Ne yapıyor anneciğim kuşlar? Ne yapıyorlar? Mama mı yiyorlar? Gel böyle gel ama. Aa, uçtular. Korkma korkma, uçtular. Gel bak, bir tanesi burada. Bak bir tanesi daha duruyor. Mama yiyor. Bak diğerleri de geldi Elif. O da senden kaçıyor bak. Onun karnı aç ama bak. Bak diğerleri de yavaş yavaş hepsi geliyor. Hadi devam edelim. Daha yolumuz çok uzun. Parka gideceğiz hadi. Elif hadi devam edelim anneciğim. Hadi kuşlara el sallayalım. Devam edelim. Hadi. Evet onlar da senden kaçıyorlar yalnız. Onların karnı açmış. Yemek yiyecekler. Gel hadi sen. Gel. Yol var bak orada, dikkat et. Gel. Hadi buradan gidiyoruz. Seni buradan alıyorum. Seni buraya bırakıyorum. Elif. Hadi bak ablalar da burada. Hadi parka gidin bakalım. Elif hadi. Hadi sen de koş Elif.
Gel Elif. Hadi gel. Hadi gel parka gidelim.
Hadi bakalım.
Bye.
Gel bakalım. Hoppa.
Sen de gel.
Hadi bak abla da geldi. Hadi Elif tekrar çık.
Hadi gel oraya geçelim. Gel. Hadi gel. Oh, ben seni şöyle çıkartayım mı abla? Sen sen ben. Hoppa.
Hadi bakalım.
Hop. Gel bakalım.
Elif. Gel hadi.
Tamam hadi abim kaysın önce bunu.
Hadi otur ablası sen.
Hadi otur. Abi ben.
Aman dikkat et.
Hop.
Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Hadi tekrar.
Gel.
Elif şimdi salıncağa binecek. Hadi bakalım.
Koş koş koş. Önce Elif kalksın koş. Hoppa.
Ay ay ay.
Dikkat et o sakın.
Hadi bakalım. Çok hızlı sallamayalım. Elif.
Kafanı çek elini.
Çek elini.
Tut hadi oradan. Ablacığım oradan tut.
<laughs> Oley. Oley. Elif. Hadi bize bak bakalım Elif.
<laughs> Oley! Hadi bakalım. Eğleniyor musun Elif? Elif, eğleniyor musun? Evet, çok eğleniyor.
Hoppa. Gıdı gıdı.
Hoppa! Ablası eğlendiriyor Elif'i. Elif. Elif şu an çok keyifli. Biraz da kaydırakta kayalım mı Elif?
Tamam.
Kaydırağa da binelim hadi.
Ben onunla beraber
Hadi bakalım. Şimdi kaydırakta kayacağız.
getirin getirin. Hoppa hadi gel.
Hoppa, bir abla geldi buradan.
Büyükten kaydıralım, ben onun yanına Aa, elimi çarp.
Hayır.
Bekle ben onunla beraber kayayım.
Bir ayağını da.
Aferin benim kızıma.
Ben onunla beraber.
Kırmızı kaydıraktan kayacak. Gel bakalım.
Hadi beraber kayalım mı?
Ablayla beraber.
Düt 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 düt.
Hoppa. Aferin kızıma. Hadi tekrar.
Bak şuradan hadi.
Tünel kaydıraktan mı? Tersten mi çıkacaksın?
Tersten. Dur oradan da alalım.
Hadi bakalım.
Alalım.
Sen oradan çık, abla seni karşılasın karşıda.
Elif. Oğlum benim şuradan çıkma. Elif.
Çekil, benim boyum senden daha büyük.
Dur sen dur dur.
Ayağını tutayım ben.
Sen yine merdivenden çık Elif. Evet.
Dur şöyle.
Tersten çıkamayabilirsin çünkü. Şimdi yeşil kaydıraktan kayalım bence.
Mehmet Efe. Tamam gel ben.
Sen git yeşile. Yeşil
Tamam tamam o zaman. Yeşile gelelim.
Elif, seni bekliyorum ben.
Kay, sen onu kaydır, ben burada tutuyorum Mehmet Efe. O çıkar, ben buradayım.
Gel bakalım.
Aldım.
Gel bakalım. <laughs>
Gel.
Oh my god.
Ne oldu sana?
Hadi gel ayağa kalk.
Gel bakalım. Yeşil kaydırak sana göre değilmiş galiba. Biz yine kırmızı kaydıraktan kayalım.
Ee, o zaman o zaman gel seni kucaklayayım, direkt böyle kaydırayım mı? Gel sen bana.
Merdivenlere çıkacak ablası o.
Tamam.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Bak.
Hoppa. Bak kaç kişi seni bekliyoruz burada. Hadi sen kendin çık şimdi.
Tamam ben geç.
Şimdi kırmızı kaydıraktan kayalım.
Kırmızı mı?
Kırmızıdan.
Ya arkaya.
Buradayım. Seni bekliyorum ben burada. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Hadi kalk. Yoruldun mu Elif? Dur bakalım ne yapmak istiyor? Dur abisi kendisi ne yapmak istiyor bir bakalım. Dur bırak sen.
Ne yapıyor?
Bak buradan bir abla geldi.
İki, üç.
Gel bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Gel.
Baba.
Baba burada. Elif baba burada.
Hadi gel.
Hadi. Evet hadi bakalım.
Hadi elini ver abla. Elif hadi elini ver.
Ablalarıyla müthiş eğleniyor şu an.
Anne.
Annem buradayım. Hadi devam et sen.
Benim de
Devam et sen. Buradayım. Şimdi hangi kaydıraktan?
bana. Gel. Alışkandım ama bak.
Yavaş yavaş.
Kırmızı kaydırağı çok sevdi.
Bir, iki, üç.
Gel bakalım.
Yavaş.
Yavaş yavaş gel bakalım. Oley. Hoppa. <laughs> Böyle kalıyorsun burada.
Hadi.
Dur ablası. Aferin sana.
Gel.
Elif. Elif.
Ay, ben oraya geleyim. Sen çek, ben getiriyorum.
Elif. Aferin sana. Hadi bize bir bay bay yap, sen eğlenmeye devam et. Elif.
Elif bay bay yap hadi. Arkadaşları bay bay yap.
Hadi bir arkadaşlara bay bay yap.
Hadi herkes arkadaşları bay bay yapsın.
Bay bay. Sen eğlenmeye devam et.
Bay bay.